Canlarım selam, tekrardan Fizik Evim kanalına hoş geldiniz. Bir soru bir net bomba sorular videosuyla tekrar karşınızdayım. Yine güzel bir soru seçtim arkadaşlar. Sınavda çıkmasını düşünmediğim hiçbir soruları da denemelerime, video çözümlerime almıyorum arkadaşlar. Hemen sorumuzla başlayalım. Desteği tam ortada bulunan kütlesi önemsiz tahterevallinin uçlarına kütlesi 70 kilogram ve 50 kilogram olan Meltem ve Büşra oturduktan sonra tahterevalli şekildeki konumdan serbest bırakılıyormuş. Aferin. Buna göre Meltem'in oturduğu uç yere değene kadar geçen süre içerisinde yargılarından hangileri doğrudur diyor. Sürtünmelerde önemsizmiş. Şimdi Meltem kızımız maşallah 70 kilogram. Büşra kızımız da 50 kilogrammış. Şimdi serbest bırakıldığında bu konumdan itibaren ne olur? Tabii ki Meltem aşağıya doğru papazı bulurken Büşra kızımız da yukarıya doğru havalanmaya başlayacak. Peki burada arkadaşlar dikkat edin. Meltem'in oturduğu uç yere değene kadar, yani Meltem'in oturduğu şu uç arkadaşlar yere değene kadar ki geçen sürede soruyor bize bu yargıları. Şimdi sürtünmeler önemsizse ben şunu biliyorum. Eğer bir sistemde sürtünme yoksa mekanik enerji daima korunur. Dolayısıyla şu anda yalnız dikkat edin arkadaşlar, sistemin mekanik enerjisi. Yani Meltem'in mekanik enerjisi değil ya da Büşra'nın mekanik enerjisi değil. Meltem ve Büşra'dan oluşan sistemin mekanik enerjisi korunur arkadaşlar. Ayrı ayrı bunlarınki artıp azalabilir. Mesela Meltem'in mekanik enerjisi azalıp Büşra'nın mekanik enerjisi artabilir ya da tam tersi de olabilir. Meltem'inki artıp Büşra'nınki azalabilir. Burada önemli olan sisteminkinin sabit kalması arkadaşlar. Sistemin mekanik enerjisi korunur. Peki şimdi Meltem aşağı doğru indikçe mesela yüksekliğine ne diyelim? H kadar diyelim, şu arka ucun yere olan yüksekliğine. Meltem aşağıya doğru inerken MGH kadarlık bir potansiyel kaybeder. Kaybettiği potansiyel neye dönüşür? 1. Meltem'e kinetik enerji olarak aktarılır. Çünkü Meltem aşağıya doğru inerken bir hız kazanmaya başlar değil mi? Büşra'ya da kinetik enerji olarak aktarılmaz mı? Büşra da yukarıya doğru hızlanmaya, Meltem de aşağıya doğru hızlanmaya başlar. Ayrıca Büşra yukarıya doğru çıktığı için Büşra'ya bir potansiyel enerji de kazandırır. Dolayısıyla burada MGH'lık bir kayıp var ya, bu bizim kaybımız arkadaşlar. Yani Meltem yere inerken kaybettiği MGH. Buradaki M Meltem'in M'si yani 70 kilogram. G zaten yer çekimi ivmesi, H da zaten yükseklik. İşte bu MGH neye dönüşüyor? 1. Meltem'e kinetik enerji olarak aktarılıyor. Buna 1 diyelim. Kinetik enerji 1. Artı Büşra'ya da kinetik enerji olarak aktarılıyor. Buna da kinetik enerji 2 diyelim.
Ve bir de Büşra'ya potansiyel enerji kazandıracak. MGH Büşra. Yani arkadaşlar bakın şu başlangıçta yazdığım MGH Meltem'in kaybettiği. Yani Meltem ne yapıyor? Meltem kızımız MGH kaybediyor. Bu kaybettiği MGH nelere dönüşüyor? 1. Kendisine kinetik enerji olarak geliyor. 2. Büşra'ya da kinetik enerji olarak geliyor. 3. Büşra yukarıya doğru çıktığı için Büşra'ya aynı zamanda potansiyel enerji olarak da kazandırıyor. Şimdi yargılara bakalım arkadaşlar. Üçüncü yargı direkt belli. Bakın sistemin mekanik enerjisi değişmemiştir diyor. Bu ifade zaten banko doğru. Sürtünme yok, bir şey yok. Sistemin mekanik enerjisi korunur. Peki Meltem'in mekanik enerjisi azalmıştır diyor. Dikkat edin, Meltem'in mekanik enerjisi. Şimdi arkadaşlar Meltem ne yapıyor dedik? MGH kaybediyor. Peki bu kaybettiği MGH'ın tamamını kendisi mi alıyor? Hayır. Sadece Meltem kinetik enerji alıyor. Ama geriye kalan kinetikle potansiyeli komple Büşra alıyor. Yani kaybettiğinin tamamını kendisi alamıyor. Eğer kaybettiği şu MGH'ın tamamını kendi alabilse Meltem'in mekanik enerjisi korunur. Ama tamamını alamıyor. Yani şöyle düşünün. Yüzlük bir kayıp var. Bunun işte 40'ını Meltem alıyor, 60'ını Büşra alıyor. Yani Meltem yüzlük enerjiden 60'ını kaybetmiş oluyor. Büşra'ya aktarmış oluyor. Dolayısıyla Meltem'in mekanik enerjisi azalır. İkinci yargı doğru. Büşra'nın kinetik enerjisi sürekli artmıştır diyor. Arkadaşlar Büşra ne yapıyor? Yukarıya doğru çıkıyor. Ve dikkat edin, uç yere değene kadar diyor. Uç yere değene kadar Meltem sürekli enerji kaybeder. Bu kaybettiği enerjinin bir kısmını Büşra da sürekli aldığı için Büşra'nın hızı sürekli artar arkadaşlar. Meltem aşağı indikçe hem Meltem'in hızı artar hem Büşra'nın hızı artar. Çünkü Büşra kinetik enerjiyi kimden alıyor? Meltem'den alıyor. Meltem aşağı indikçe Büşra hızlanmaya başlar. Tabi Meltem'in artık şu arka ucu yere değince dolayısıyla artık hareket biter arkadaşlar. Çünkü Meltem'in potansiyel enerjisinin tamamı bitmiş oluyor. Büşra'ya da tamamı potansiyel enerji olarak aktarılmış oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla Büşra'nın kinetik enerjisi sürekli artar. Evet, uç yere değene kadar dediği için arkadaşlar. Cevabımız 1, 2 ve 3. Buradan Edirne'deki öğrencilerimize selam olsun. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Takıldığınız yerleri yazın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.